Merhabalar iman etmiş arkadaşlarım. Bugün Kalem Suresini okuyacağım. Kalem Suresini inceleyeceğiz. Kalem Suresi belki biliyorsunuzdur ama e, Muhammed Peygamber'e, yani bize, yani bütün insanlığa gelmiş ikinci sure. Allah'tan gelen ilk ayetler neredeyse. Dolayısıyla Muhammed Peygamber'in neler hissettiği, hangi ortama bu ayetlerin indiğiyle ilgili bilgiler alıyoruz. Başlayalım. altmış sekiz tane ayet var burada. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgi ve merhameti sonsuz Allah'ın adıyla. Nun. Kalem dile gelsin. Satırlara dizilen gelsin. Burada kalem dile gelsin, satırlara dizilen gelsin. Ne anlarız sizce bundan? Kalem suresi, kalem sözcüğü başka Lokman suresinde de geçiyordu. Öyle hatırlıyorum. Orada da ağaçların hepsi kalem olsa, denizlerin suyunun hepsi mürekkep olsa, yedi tane daha deniz ekleseniz Allah'ın cümleleri bitmez diyordu. Yani aslında Allah'ın yasalarının, Allah'ın bu insanlığın kurduğu düzeni hangisinin doğru olduğunu, Allah'ın düzeninin gerçek düzeni, hakkın, gerçeğin ne olduğunu anlattığı dile geldiği ve o dile gelme kalem aracılığıyla söze dökülmesi, bunlar söze dökülen, söze dayalı apaçık deliller diyordu. Devam edelim ikinci ayetten. Rabbinin nimeti sayesinde sen cinlerle konuşan değilsin. Buradan ne anlıyoruz? Demek ki Muhammed Peygamber kendisi bile şaşkın. Ne olduğunu anlayamıyor. Ve insanlar da diğer surelerde de biliyoruz ki o cinlerle konuşandır. Cin de görünmez varlık demek aslında. Görünmeyen demek. Yani Arapçada aynı zamanda karanlık da demek. Dolayısıyla aynı bağlamda da kullanılıyor. Yani karanlık, görünmeyen güçler, görünmeyen ne varsa e, onlarla konuşan değilsin. Bu sana Allah'ın lütfu ve ikramı gelen sana aslında. Ve bunun hak ettiğinin bir karşılığı. Çünkü ne diyordu? Sen tam bir ahlak üzerinesin. Evet, burada da var. Şüphesiz sen çok büyük bir ahlak üzerinesin. Yakında göreceksin, onlar da görecek. Hanginizi gizli güçler kullanıyormuş? Onların iddiası da öyleydi, değil mi? Muhammed Peygamber, o Muhammed ee, gizli güçlerle konuşuyor, cinlerle konuşuyor. Çünkü o zamanın olayı o, değil mi? Ee, büyücüler var, şamanlar var, e, tanrılardan bilgiler alıyorlar, bilinmeyen güçlerden bilgiler alıyorlar ve bunları para karşılığı satıyorlar. Gelecek kahinlikler yapıyorlar, fal okları yapıyorlar.
Yakında göreceksin diyor, onlar da görecekler. Hanginiz gizli güçler kullanıyormuş? Senin Rabbin yolundan sapanın ve doğru yolda yürüyenin kim olduğunu en iyi bilendir. Bu Kur'an'da Allah'ın sözü olarak çok geçiyor. Kimin bana yakın, daha yakın olduğunu ben daha iyi bilirim diyordu. Hatta uyarı mahiyetinde vardı bir tane ayette. Sen onun namaz kılmasına, oruç tutmasına bakma diyordu. Kimin bana daha yakın olduğunu ben bilirim. Hatta başka bir ayette Muhammed Peygamber konuşma yapıyordu. Orada da e, daha düşkün konuşma yaptığı kişiler tabii ki Mekke'nin müşrikleri, Mekke'nin kafirleri, yani aslında o zamanın ekonomik gücünü elinde tutan, aynı zamanda dini otoritelerde, dini de elinde tutan kişiler. Zaten bu kişilere karşı bu, bunların kurdukları düzenin yanlış olduğunu söylemek üzere görevlendirilmiş bir kul, bir elçi Muhammed Peygamber. Dolayısıyla hitap ettiği onlara da hitap, onlara da hitap ediyor. Ama onlar kendileri gözünde o düşkün kişiyi e, hor görüyorlardı. Parası pulu falan yok diye. Muhammed Peygamber'e orada uyarı vardı. Sen onu düşkün gördüğün için nereden biliyorsun? Belki o senin bir sözünden bir şey alacak da doğru yola gelecek. Onların peşini bırak, onlar ne desen zaten yola gelmeyecek olanlardandır diye. Senin Rabbin yolundan sapanın ve doğru yolda yürüyenin kim olduğunu en iyi bilendir. Yalanlayanları tanıma, itaat etme onlara. Demek ki bu da bir uyarı. Muhammed Peygamber, çünkü onlar itaat edilecek güçte olanlar, güç, güçleri elinde egemenlik kuranlar zaten. Sen diyor artık sakın onlara itaat etme, ben sana doğruyu artık, hak geldi sana. İsterler ki yağcılık yapasın, onların peşinden gidesin, onları e, övesin. Müdahene kelimesi bu arada bu da. Onlar da sana yağ çeksinler. Birbirlerinizi sen onu öv, onlar seni övsün. Böyle yalan dolan içinde yaşayın gidin. Sakın onlara artık itaat etme diyor. Artık demiyor. Sakın onlara itaat etme diyor. Bakın burada belli bir insan karakterinden bahsediyor. Çokça yemin eden aşağılık adi, küçük gören, dedikoducu, hayrı engelleyen, günahkar zorba, kaba saba ve asalak, aklı, sağduyusu, vicdanı olmayan, öylesine yaşayan, yani asalak.
Bakın fark ettiniz mi? Aynı zamanda diyor ki mal ve oğullar sahibi diye. Yani mülk Allah'ındır. Mülk nedir? Bütün Allah'ın üretip bize ver, yaptığı, yarattığı her şeydir. Yer, gök, yeryüzü, <coughs> evren her şeydir. Mülk odur. Mülk yaratandan çıkandır. Yaratandan çıkandır ve yaratanın onun üzerinde yönetim gücü olandır. Yönetim elinde tutandır. Halbuki biz mülkü ne olarak görüyoruz? Parayla satın aldığımız. Halbuki parayla satın aldığımız Allah'ın zaten mülkü. O yüzden diyor ki mülkü ve oğulları onlarla böbürleniyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Mal ve oğullar sahibi diye kaba saba, asalak, hayrı engelliyorlar. Günahkar zorbalık yapıyorlar. Küçük görüyorlar değil mi? Dedikoducular. Çokça yemin ediyorlar. Öyle değil böyle çünkü sürekli yalan söylüyorlar aslında. Böyle insanları gözünüzün önüne bir etrafınıza bakın. Dünyaya bakın. Bu insanlar kimler acaba? Mallarıyla, mülkleriyle, oğulları, çocuklarıyla, akrabalarıyla övünenler, küçük görenler, dedikodu yapanlar, o öyle bu böyle küçük görüyorlar. Çokça yemin ediyorlar. Onlar böyle yaptı, ben böyle yaptım, ben şöyle yaptım, onlar o öyle yaptı. Karşımızda, karşısında ayetlerimiz okunurken eskilerin masalları diyorlar. Hiç duymak bile istemiyorlar. Bunlar eskilerin masalları. Yeni bir şey değil bu. Yakında onun burnunu yere sürteceğiz. Bu çok yerde var. Evet ve benim en sevdiğim kıssalardan biri gerçekten. Onlar bahçe sahipleri. Duymuşsunuzdur siz de bahçe sahipleri kıssası. Ashabul Cenne. Onları bahçe sahipleri gibi sınayacağız. Hani o bahçe sahipleri ürünlerini sabah erken gelip toplamak için sözleşmişlerdi. Oysa Allah'ı hiç hesaba katmıyorlardı. Derken onlar uyurken Rabbinden dolanan dolandı, Rab kelimesini kullanıyor. Yönetici. Sabah her şey sararıp soldu. Sabaha yakın birbirlerine seslendiler. Haydi erkenden gidip ürünlerimizi toplayalım. Yolda gelirken aralarında şöyle diyorlardı. Yoksulun biri gelip de ürünlerimizden istemeden hepsini toplayalım. Sırf yoksula vermeyi engellemek için, bakın biraz önce vardı hayrı engelleyen.
Değil mi? Faydalı, iyiye, bir e, toplam faydaya hizmet edecek şey. Toplam iyinin, ortak iyiye hizmet edecek değil mi? Hayır. Onu engelliyor bir şekilde. Kendi Allah'ın ona verdiği nimetle engelliyor hem de. Sırf yoksula vermeyi engellemek için erkenden gittiler. Fakat bahçeyi gördüklerinde yanlış gelmişiz dediler. Yok, bir tanesi diyor ki yo kesinlikle burası ama galiba asıl engellenen biz oluyoruz dediler. İçlerinden en insaflı olanı ben size Rabbinizin hesap, Rabbinizi hesaba katın dememiş miydim dedi. Rabbimiz gerçekten çok büyüksün. Bizler sana haksızlık etmişiz dediler. Sonra dönüp birbirlerini suçlamaya başladılar. Yazıklar olsun bize, nasıl da gözümüz dönmüş. Sonunda belki Rabbimiz ondan daha hayırlısını verir. Allah'tan ümit kesilmez. Onun hesaba katmayı öğrenmeliyiz dediler. Şimdi farkında mısınız? Bunlar iman eden insanlar, inanan insanlar aslında. Allah'a inanan insanlar olmasalar bunlar, yo kesinlikle burası ama galiba biz engellenenlerden oluyoruz. Ben size Rabbimizi, Rabbinizi hesaba katın dememiş miydim diyor. Rabbimiz gerçekten çok büyüksün. Biz siz, ben size, bizler sana haksızlık etmişiz diyor. Yani demek ki her zaman gözümüzü ve gönlümüzü hem kendimize yönelik tutmalıyız, hem dış dünyaya tutmalıyız. Niye kendimize tutmalıyız? Biz Allah'a inanıyoruz, Allah'a iman ediyoruz, Allah'a teslim olduk. İslam nedir? Barış demektir. Allah ne diyor? Sizin için ben İslam'ı uygun gördüm, barışı uygun gördüm. İman, yardımlaşmak, dayanışmak, iyilik, güzellik peşinde olmak, doğruluk, dürüstlükten ayrılmamak yı kabul ettik, buna itaat ettik diyorsak sürekli kendimizi gözlemlememiz lazım. Bahçe sahipleri gibi yapıyor muyuz? Allah'ın bize verdiği herhangi bir nimet, koskoca bahçeler vermesi gerekmiyor. Verdiği bu nimetten sadece kendimize pay kalsın diye düşünüyor muyuz? Veya dışarıda bunu yapanlar kim? Onlar itaat ettik diyenler, aynı zamanda hayrı engelleyenler, hayra katkıda bulunmayanlar mı? Allah'ın yasalarını hayatta yürümesini engelleyenler mi acaba bunlar?
Bunların hepsi Hazreti Muhammed aracılığıyla bütün insanlığa geldi. Allah sadece Hazreti Muhammed'i bir elçi, bunları aktarsın diye söyledi. Bunlar bize geldi. Kalem aracılığıyla geldi. Yazılarak geldi. İşte böyledir afet. Ahiretin, yani geleceğin değil mi? Gelecekte olacak. Azabı ise çok daha büyüktür. Ah bir bilselerdi. Sakınanları Rabbinin yanında mutluluk cennetleri bekliyor. Biz teslimiyet gönderenleri, gösterenleri günaha batmışlar gibi yapar mıyız? Size nasıl oluyor, nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa sizin bir kitabınız var da ders mi görüyorsunuz? Keyfiniz neyi istiyorsa o caizdir diye mi yazıyor o kitapta? Yani siz hangi kitabı takip ediyorsunuz diyor. Bana teslim olduğunuzu söylediniz. Bana itaat edecektiniz. Ama size ne oluyor? Siz nasıl nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa sizin bir kitabınız var, bunun dışında bir kitabınız var. Oradan mı ders görüyorsunuz? Oradan mı alıyorsunuz bilgileri? Keyfiniz ne istiyorsa o caizdir mi diyorsunuz? Caizdir mi diye yazıyor o kitapta? Yoksa elinizde kıyamete kadar siz neye karar verirseniz o olacak diye bizden alınmış bir teminat mı var? Ben size böyle bir şey mi söyledim? Kıyamete kadar siz neye karar verirseniz o olacak. Siz karar neye siz karar verirseniz o olacak diye benden aldığınız bir teminat mı var? Sor bakalım onlara. İçlerinden hangisi buna garanti verecek? Yoksa iddialarını destekleyecek birileri mi var? O iddialar vardı ya, bakıp ders aldıkları bir kitap, ona uygun olarak bunlar caizdir dedikleri bir kitap. Yoksa iddialarını destekleyecek birileri mi var? Eğer iddialarında samimi iseler o destekçileri getirsinler bakalım. Can boğaza dayanıp yatağa düşünce imana gelmek için vakit çok geç olacak. Artık isteseler de vazgeçemeyecekler. Vakit çok geçtir, artık isteseler de yapamazlar. Çünkü gözlerinin feri gitmiş, zavallı bir duruma düşmüşlerdir. Oysa sağlık ve sıhhat yerindeyken imana çağrılıp duruluyorlardı. Bu insanlar, bakın bunlar iman etmiş insanlar. Söylüyor değil mi? İman etmiş. Ben size Rabbimizin, Rabbimiz gerçekten çok büyüksün. Rabbimizi hesaba katmamız gerekiyordu. O orada öyle oturup duran bir varlık değil.
Yaratmış ve bir kenara çekilmiş değil bazılarının düşündüğü gibi. Mülkün sahibi, mülkün üzerinde tasarruf sahibi. Ne derse o oluyor. Benim ol demem yeterli diyor Allah. O halde bana bırak bu söze yalan diyenleri, onlar ne olup bittiğini anlamadan yavaş yavaş uçuruma yuvarlayacağız. Yavaş yavaş uçuruma yuvarlayacağız. Allah her zaman e, aza, cezayı çabuk görendir der. Azabını yavaş yavaş zamanı geldikçe verendir. Onlara mühlet veriyorum işte. Hesabım çok sağlamdır. Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da bu yüzden onlar ağır borç altında mı eziliyorlar? Niye sana bu kadar çok itiraz ediyorlar? Bakın bu ne kadar önemli. Sen onlardan bir ücret mi istiyorsun? Allah'ın kelamını, Allah'ın bilgisini, Allah'ın bu yaratılış yasalarını anlatsın diye. Bakın dünyaya. Allah'ın kelamını, Allah adını alıp da karşılığında ücret isteyenler mi var? Sen onlardan değilsin ki diyor. Sen onlardan değilsin. Yoksa gaybın sırlarına vakıf oldular da oradan mı konuşuyorlar? Hep bir aldıkları başka kaynak bilgi mi var? Öyle diyor ya sürekli. Elinizde yoksa sizin de bir kitabınız var, oradan mı ders alıyorsunuz? Gaybın sırlarına vakıf mı oldunuz siz? Nasıl bana ters düşecek cümleleri atfediyorsunuz bana? Şu halde Rabbinin hükmüne sabret de balık sahibi Yunus, e, Yunus gibi olma. Hani o sıkıntıdan yutkunarak seslenmişti. Eğer ona Rabbinden bir nimet ulaşmasaydı, aşağılanmış bir şekilde ıssız tenhalara atılmış halde kalırdı. Fakat Rabbi onu alıp iyilik, güzellik ve doğruluk için çalışanlar arasına koydu. O kafirlere, o kafirler bu hatırlatmayı her duyduklarında neredeyse gözleriyle seni devirecekler. O delidir, mecnundur. Kesin gizli güçlerin adamıdır deyip duruyorlar. Surenin başında da aynı şey diyorlardı. Şimdi de aynı şey diyorlar. Sen deli değilsin diyordu Allah da.
Sen cinlerle konuşmuş, bilinmeyen varlıklarla değil, benle konuşuyorsun, benden alıyorsun. Hakkın gerçeğin olduğunu sen biliyorsun. Çünkü aradığın, sen hakkı arıyordun zaten, gerçeği öğrenmek istiyordun. Bunun için yanıp tutuşuyordun. Doğruluk peşinde. Doğru neyse onu bulmak istiyordun ve bunun üzerine hak geldi sana. O kafirler bu hatırlatmayı her duyduklarında neredeyse gözleriyle seni devirecekler. O kadar nefret ediyorlar senden. O delidir, kesin gizli güçlerin adamıdır deyip duruyorlar. Yani onu küçümsüyorlar, e, onu deli sıfatına koyup önemsizleştirmeye çalışıyorlar. Diğer insanların da gözünde inanmamalarını sağlamaya çalışıyorlar. Niye bu kadar büyük bir mücadele veriyorlar? Sırf sizin inandığınız hiçbir ilah gerçek ilah değil diye. Sadece putlar değil ki, insanlar insanlara da putlaştırıyorlar. İnsanlar insanları da ilahlaştırıyorlar. Biz bu kelimeyi zaten kullanıyoruz günlük hayatımızda da. İlahlar ediniyor insanlar. Ama bütün peygamberler, bütün elçiler ne diyorlar? Tek ilah Allah'tır. Yanında hiçbir şey yoktur. Tek ilahtır. Birlik vardır, bir vardır Allah'ta. Budur Allah inancı zaten. Başkası değildir. Başka ilahları da yanına aldığınız zaman şirk koşmuş, müşrik olursunuz. Zaten Kur'an sürekli müşriklerle, münafıklara karşı konuşuyor. Kafirlere karşı konuşuyor. Yani Allah'ın sözünün gerçekleşmesinde mesini engelleyenlere karşı. Allah'ın sözünü inkar etmek demek, Allah'ın sözünün gerçekleşmesini engellemeye çalışmak. Ortak iyinin ayağa kalkmasını engellemeye çalışmak. Çünkü kendi doğrularının, kendi çıkarlarına uygun olan doğruları dünyaya uygulamaya çalışıyorlar. Gerçeği bildikleri halde diyor Allah. Çünkü Allah herkesi tek bir ruhtan yaratmıştır. Sevgi, sevgi insanların içinde en fazla olan şeydir. Sevgi, vicdan, adalet, hak arayışı. Nerede yaşarsanız yaşayın, en küçük çocuk, benim çocuğum sekiz yaşında, haksızlık yapıldığı zaman dünyayı gözü görmüyor. Küçücük çocuk, bebek bile haksızlık yapıldığı zaman tepki veriyor. Hakla doğmuşuz biz, adaletle doğmuşuz. Sevgiyle, sevgisizliğin olduğu yerde çürüyoruz. Haksızlığın, adaletsizliğin. Dolayısıyla bunlar gerçeği, hakkı inkar ediyorlar. Bunun var olmasını istemiyorlar. Demek aslında. Yoksa inkar etti, Allah olduğunu kabul etmedi, haydi öldürün. Dinde zorlama yoktur. Kimse kimseyi öldürmüyor.
Sadece ortamı, Allah'ın kurduğu düzeni bozmaya çalışıyorlar. Düzeni nasıl bozmaya çalışıyorlar? Zalimlik yaparak, zorbalık yaparak, tiranlık yaparak. İnsanların özgürce yaşamasını engelleyerek zalimlik yapıyorlar. Savaş bile açıyorlar, değil mi? En son radde olarak savaş bile açıyorlar. Geliyorlar, insanları öldürüyorlar. Yağmalıyorlar. Allah bunlara karşı diyor. Bunlar kafirlik yapıyorlar. Allah'ın İslam sizin için İslam'ı uygun gördüm diyor. Barış dinini, barışı savaşa dönüştürüyorlar. Allah'ın iyi dediği her şeyi yalanla, onla bunla kötüye, zalimliğe çeviriyorlar. Bir arkadaşım dedi ki bana, Allah iyi, dinler kötü. Hangi din kötü ama işte? Allah'ın dini zaten İslam, barış dini. Barış dini kötü olamaz zaten. Allah en affedicidir. Allah en affedicidir. Benim size olan merhametim, affediciliğim olmasa bir kişi şu an burada yaşayamazdı diyor. En kötü şeylerden sonra bile Allah benim size affediciliğim olmasa diyor, merhametim olmasa. Dolayısıyla bizden çokça bağışlama, birbirimizi bağışlama, birbirimizin kusurlarını örtme, eşler birbirlerinin örtüleridir, örterler diyor. Kusur örtmek insana yakışan şeydir. En son benim en sevdiğim gerçekten Kur'an'ın özü, Allah'ın bize anlatmaya şey, söylediği şeyin özü. Halbuki bu insanlığa özünü hatırlatmadan başka bir şey değildir. Bunlar böyle ulvi, çok kutsiyetlik, gökyüzünde bilinmez, anlaşılmaz şeyler falan değil. Allah bize bu sözleri bize yol göstersin diye, bizim şu yeryüzünde, dünyada bize verdiği zaman dilimi ne kadarsa dünya yasalarına uygun yaşayabilmemiz için bize verdiği bir yol göstericiliktir Kur'an. Dolayısıyla bizde olanı bize hatırlatıyor. O yüzden biz içimizden her şeyi biliyoruz zaten. Kibirli olanlar için ne der? Duydukları, işittikleri zaman bilirler. Ama kibirlerinden kabul etmezler. Bugünlük bu kadar. Sevgili iman etmeye niyet etmiş, Allah'ın yolunda gitmeye niyet etmiş, doğruluktan, dürüstlükten ayrılmamak için mücadele eden, yardımlaşmak ve dayanışmak için gözü, kulağı, her yeri, gönül gözü açık olup bunları bulmaya çalışan arkadaşlar, hepinize selam olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.